Demir eksikliğinin tedavisini e, biz böyle bir sistemimiz var bizim, bir algoritmamız var. Biz hastalarımıza yaklaşırken bu algoritmalarla, bu tabii ki yılların içerisinde bunu kazanıyoruz.
Hı hı.
E, biz demir eksikliğini tedavi etmeden önce demirin neden olmadığını bir kere anlamak istiyoruz. Eğer problem kan kaybıysa biz demir tedavi etmemizin hiçbir manası yok.
Hı hı.
Düşünün, dibi delik bir kova örneğini ben anlatıyorum hastamıza.
Evet.
Kovanın dibi, dibi eğer delikse ben size yıllarca, aylarca, senelerce demir hapı vermişim, bir faydası olur mu? Olmaz. Ben vereceğim, siz kaybedeceksiniz. Ben vereceğim, siz kaybedeceksiniz. Hem size yazık, hem ekonominize yazık, hem vücudumuza yazık. O kan kaybının nereden olduğunu bulmadıktan sonra demir tedavisi biz asla vermeyiz.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi, diyelim ki hastanın hiçbir yer, burada hadi şunu da e, zikredelim çünkü bu çok utanılan bir konu. E, kadın hastalarımızda çok çok e, yaşıyoruz. Aylık e, rutin adet dönemlerinde e, çok ciddi manada kan e, kayıplı, kaybı yaşayan kadınlarımız var.
Hı hı.
Tabii biz de kapalı bir toplum olduğumuz için bu e, dile getirile, getirilemiyor. E, utanıldığı için hiç kimseye söylenilemiyor. E, mesela e, yirmi yaşında, on sekiz yaşında rengi bembeyaz genç kızlarımız var.
Hı hı.
Bunları annelerine söylemekten utanıyorlar ve solgun solgun, bitkin bitkin geziyorlar. Ama e, eğer bu, bu, bu sıkıntısını utanmadan e, söyleyebilse, demir ilacı içmek yerine sebebi bulacağız ve orayı düzelteceğiz. Biz e, kadın hastamızla, kadın bir hastaysa karşımızdaki, direkt bunu soruyoruz. Çünkü biz burada eğer utanmaya kalkarsak hastamıza kötülük yapmış oluruz.
Hı hı.
Biz doğrudan bunu soruyoruz. Diyoruz ki bu konularda hani aylık dönemlerinizde e, ciddi manada kan kaybediyor musunuz? Kaç gün sürdüğüne kadar soruyoruz. Çünkü bu bizim için çok önemli. Hastamız buna cevap verirken bile utanıyor, kızarıyor ama burada bizim sağlığımız eğer söz konusuysa burada asla utanmayacağız. Burada hani yine izleyenlere bunu ben hatırlatmak istiyorum. Özellikle kadın izleyicilerimize ya da genç kız annelerine bunu söyleyeyim. Hatta öğretmenler bile bunu dinlesinler.
Kesinlikle.
Yani bu tabii ki utanmak çok güzel bir erdemdir. Utanç, utan, utanmalıyız, ahlaklı olmalıyız ama söz konusu eğer bizim sağlığımızsa burada e, bunu annemize, annemizle bunu paylaşmaktan, bunu bir doktorla paylaşmaktan asla ve asla korkmayalım. E, yoksa e, biz bunu canlı canlı şahit oluyoruz her gün. Yani hasta diyor ki bunu diyor ben yıllardır yaşıyorum ama hiçbir hiç kimseye anlatamadım diyor.